Abi siz bunları niye söküyorsunuz? Beyler niye söküyorsunuz? Yazık günah değil mi bunlara? Bu milletin parasıyla yapılmadı mı bu? He? Bu milletin parasıyla yapıldı kardeşim bunlar. Bakamıyorsanız beceremiyorsunuz defolun gitsinler. Bu milletin emeği. Kardeşim sökemezsiniz. Bu milletin malıdır. Bırakacaksınız. Tamam mı? Polisi çağırıyorum.
Çağır abi.
Bırak. Yok öyle bir şey.
Çağır polisi abi.
Alçaklık bu, şerefsizlik. Polis gelsin.
Şefle konuş.
Böyle bir şey olmaz. Bu milletin emeği, bu milletin parası. Bakamıyorsan defolup gideceksin. Yönetemiyorsun İstanbul'u o zaman defolacaksın. Bu milletin yazık günah ya. Bunlar milyarlarca, trilyonlarca para harcandı bunlara. Yazıklar olsun size. Sizi başa getirenlere de yazıklar olsun. Size bu makamı getirenlere yazıklar olsun. Böyle bir şey yok. Buraya polis gelsin.